Hoş geldiniz. Diyelim ki siz harika mobilyalar üreten bir işletmesiniz ve Hollanda'dan ilk büyük siparişinizi aldınız. Sevinçten havalara uçuyorsunuz ama o gece bir türlü uyku tutmuyor. Aklınızda tek bir soru var. Ya malı gönderirsem de param gelmezse? İşte bugün gönderdiğiniz bu kaynakları masaya yatırarak sizin gibi girişimcilerin o gece rahat uyumasını sağlayan alet çantasını açıyoruz. Yani uluslararası ticarette para, risk ve güven üçgenini inceliyoruz.
O soru gerçekten de binlerce ihracatçının uykusunu kaçıran temel soru. Çünkü uluslararası ticaretin özünde bir paradoks var aslında. Birbirini hiç tanımayan, farklı ülkelerde farklı yasalara tabi iki tarafın birbirine güvenmesi gerekiyor. Biri malını, diğeri parasını riske atıyor. Bugün inceleyeceğimiz bu rehber de tam olarak bu güven boşluğunu dolduran finansal köprülerin ne olduğunu ve nasıl çalıştığını anlatıyor.
Harika. O zaman bizim Kayserili mobilyacının gözünden bakalım bu işe. Hollandalı alıcıyla anlaştı. Şimdi önündeki ilk soru şu: Parayı nasıl alacağım? Rehber bir risk yelpazesinden bahsediyor. Bir ucunda satıcı rahat, diğer ucunda alıcı. Başlayalım en baştan. Satıcının en rahat olduğu senaryo ne?
O senaryonun adı peşin ödeme. Ya da işte ön ödeme de denir. Yani bizim mobilyacı Hollandalı alıcıya diyor ki, sen paranın tamamını hesabıma gönder, ben ondan sonra üretip malı yola çıkaracağım. Bu satıcı için sıfır risk demek. Para kasada, güvende. Ancak şimdi kendimizi alıcının yerine koyalım. Hiç tanımadığınız birine daha ortada mal yokken on binlerce avro göndermek, bu büyük bir güven testi.
Evet, bu biraz bana güven demekten de öte bir şey. Peki Hollandalı alıcı neden böyle bir şeye evet desin ki?
İki temel sebebi olabilir. Birincisi, aralarında daha önceden oluşmuş çok sağlam bir güven ilişkisi vardır. Belki yıllardır küçük küçük işler yapmışlardır. İkincisi ve daha sık görüleni ise satıcının ürünü o kadar özel, o kadar talep gören bir üründür ki satıcı şartları dikte etme gücüne sahiptir. Bu şartlarda alıyorsan al, almıyorsan kapıda bekleyen çok diyebilir. Ama yeni bir pazara giren bizim mobilyacı için bu pek gerçekçi bir seçenek değil tabii.
Değil tabii. Yelpazenin tam tersi ucuna gidelim o zaman. Alıcının bayram ettiği, satıcının ise tırnaklarını yediği durum. Açık hesap. Bu kulağa tam bir intihar gibi geliyor.
Kağıt üzerinde öyle görünebilir. Açık hesap şu demek: mobilyacı malları üretiyor, tıra yüklüyor, Hollanda'ya gönderiyor. Alıcı malları teslim alıyor, mağazasına koyuyor, hatta belki bir kısmını satıyor ve anlaştıkları vade sonunda, diyelim 60 gün sonra ödemeyi yapıyor.
Risk %100 satıcıda.
Dur bir dakika. Neden aklı başında bir şirket böyle bir riski alsın? Sırf rekabette öne geçmek için mi? Yani bak ben sana ne kadar güveniyorum demek için mi?
Tam olarak bu. Özellikle rekabetin çok kızıştığı pazarlarda alıcıya bu esnekliği sunmak sizi bir anda 5 adım öne çıkarabilir. Düşünsenize, Hollandalı alıcı iki teklif alıyor. Biri peşin para istiyor, diğeri sen malı al sat sonra öde diyor. Hangisini tercih eder? Açık hesap, pazar payı kapmak için çok güçlü bir ticari silahtır. Ama evet, mermisi size dönebilir. O 60 gün boyunca acaba ödeme gelecek mi stresiyle yaşarsınız.
Anlaşıldı. Yani bu iki uç arasında gidip gelmektense çoğu ticaret muhtemelen ortada bir yerde buluşuyor. İşte burada bankalar devreye giriyor sanırım. Rehberdeki belgeli tahsilatlar ve akreditif gibi daha havalı isimler bu orta yolu mu temsil ediyor?
Kesinlikle. Bunlar sisteme bir hakem, yani bankaları dahil ederek güveni tesis eden mekanizmalar. Önce daha basit olan belgeli tahsilata bakalım. Burada bankalar postacı gibidir, garantör değil. Mobilyacımız malları yükledikten sonra o malların mülkiyetini temsil eden belgeleri, konşimento gibi, kendi bankasına verir. Bankası da bu belgeleri Hollanda'daki alıcının bankasına gönderir. Alıcı o belgeler olmadan malları gümrükten çekemez. Belgeleri alabilmesinin tek yoluysa bankaya ya ödemeyi yapması ya da belirli bir vadede ödeyeceğine dair bir poliçeyi imzalamasıdır.
Yani malın kontrolü satıcıda kalıyor bir nevi. Parayı vermeden arabayı alamazsın demenin kurumsal hali gibi. Ama alıcı yok ben bu malları beğenmedim, ödeme yapmıyorum derse ne olacak? Mal Hollanda'da limanda kala kalır.
İşte bu, belgeli tahsilatın zayıf karnı. Ödeme garantisi yok. Bu yüzden de daha güvenilir bir mekanizmaya ihtiyaç var. Akreditif. Yani Letter of Credit. Bu, uluslararası ticaretin adeta anayasasıdır. Burada olay tamamen değişiyor.
Nasıl yani?
Akreditif aslında ticarete bir kod yazmak gibidir. Satıcı alıcıya değil sisteme, yani bankaya güvenir. Hollandalı alıcının bankası bizim Kayserili mobilyacıya resmi bir mektup, yani bir akreditif açar ve der ki, eğer sen anlaştığınız malları anlaştığınız tarihte yükler ve bunu ispatlayan şu, şu, şu belgeleri bana hatasız bir şekilde sunarsan, alıcın ödese de ödemese de parayı sana ben ödeyeceğim. Bu bir banka taahhüdüdür. Alıcının kişisel durumu, niyeti, hatta iflas etmesi bile denklemin dışına çıkar.
Vay, bu gerçekten güçlü bir güvence ama kulağa çok bürokratik geliyor. Hani o filmlerdeki gibi ufacık bir virgül hatası, bir imza eksikliği yüzünden bütün anlaşmanın yattığı hikayeler anlatılır. Bu güvenlik işletmeleri yavaşlatan bir prangaya dönüşebilir mi?
Harika bir nokta.
Akreditifin en büyük avantajı olan kuralcılığı aynı zamanda en büyük dezavantajı olabilir. Bankalar metne harfiyen bakar. Belgede wooden furniture yazıyorsa ve faturada wood furniture yazıyorsa bu bir hatadır.
Sadece tek bir harf için mi?
Evet, ve banka ödemeyi reddedebilir. Bu yüzden akreditifli işlemlerde belge hazırlamak ayrı bir uzmanlık işidir. Ama bu katılık aynı zamanda sistemin neden bu kadar güvenilir olduğunun da kanıtıdır. Kurallar net, oyunun nasıl oynanacağı belli ve evet, bu güvenliğin bir maliyeti var. Bankalar bu hizmet için ciddi komisyonlar alırlar. Güven arttıkça maliyet de artar.
Peki, diyelim ki Kayserili mobilyacımız en güvenli yol olan akreditifi seçti. Bankalar devrede, her şey mükemmel görünüyor. Bu artık arkasına yaslanıp paranın gelmesini bekleyebilir demek mi? Yoksa bu oyunun bizim hiç tahmin etmediğimiz başka bölüm sonu canavarları var mı?
Olmaz mı? İşte burası risk yönetiminin sadece ödeme yöntemi seçmekten ibaret olmadığını anladığımız yer. Rehber bu riskleri çok güzel kategorize ediyor. Birincisi, konuştuğumuz kredi riski, yani alıcının ödememesi. Akreditifle bunu büyük ölçüde aştık ama başka riskler kapıda bekliyor. Mesela döviz kuru riski.
Evet, bu çok sinsi bir risk.
Hem de nasıl? Bizim mobilyacı anlaşmayı bugün 100 bin avro üzerinden yaptı diyelim. O günkü kurla hesapladı, maliyetini çıkardı, %15 kar edeceğini gördü ama ödeme 90 gün sonra gelecek. O 90 günde avro TL kurunda yaşanacak %10'luk bir düşüş onun karının 3'te 2'sini buharlaştırabilir. Belki de zararına bir satış yapmış olur. Ticareti kağıt üzerinde karlı, kasada zararlı hale getiren bir risk bu.
Bir de kendi kendimize yarattığımız riskler var. Rehber buna operasyonel risk diyor. Yani topu kendi kalemize atmak gibi bir şey.
Aynen öyle. Az önce konuştuğumuz akreditifteki belge hatası klasik bir operasyonel risktir. Veya üretim bandınızda bir arıza olur, sevkiyatı zamanında yapamazsınız ve sözleşme cezası ödemek zorunda kalırsınız. Bunlar bir şekilde kontrol edebileceğiniz, süreçlerinizi iyileştirerek azaltabileceğiniz riskler. Ama bir de hiç kontrol edemeyeceğiniz bir risk var, ülke riski.
Bu en korkutucu olanı sanırım.
En öngörülemez olanı. Yıllar önce bir müşterim vardı. Lübnan'a makine satmıştı. Alıcı son derece güvenilir, bankası sağlam, ödemeler tıkır tıkır geliyor ama bir sabah uyandık, Beyrut'ta bankalar kapanmış, hükümet sermaye kontrolü getirmiş. Para alıcının hesabındaydı ama ülkeden çıkamıyordu. Alıcının hiçbir suçu yok, ödeme yapmak istiyor ama yapamıyor. İşte ülke riski tam olarak budur. Alıcının bulunduğu ülkede çıkan bir iç savaş, uygulanan bir ambargo veya bir gecede değişen bir yasa sizin tüm planlarınızı altüst edebilir.
Tamam, şu an Kayserili mobilyacımız adına ben de endişelenmeye başladım. Döviz fırlayabilir, belgelerde hata yapabiliriz, hatta alıcının ülkesinde darbe bile olabilir.
Bu korkutucu senaryolara karşı elimizde ne gibi araçlar var? Alet çantamızda ne var?
Neyse ki alet çantası epey dolu ve bu araçların çoğu hem finansman sağlıyor hem de riski yönetiyor. Yani bir taşla iki kuş vuruyor. Mesela rehberde geçen factoring ve forfaiting. En basit haliyle bu ikisini vadesi gelmemiş alacaklarınızı bir finans kurumuna satıp paranızı hemen almak olarak düşünebilirsiniz.
Yani 60 gün beklemek yerine faturayı bu şirketlere götürüp al bu faturayı, vadesi gelince sen tahsil et, bana şimdi paramı ver mi diyoruz.
Aynen öyle. Diyelim ki 100 bin avroluk bir faturanız var, vadesi 90 gün sonra. Bir factoring şirketine gidiyorsunuz. Şirket alıcınızın kredibilitesini inceliyor ve size diyor ki, ben sana bu 100 bin avro için bugün 98 bin avro öderim. Siz o 2 bin avroluk maliyete katlanarak hem 90 gün beklemeden nakide ulaşıyorsunuz hem de daha önemlisi tahsilat riskini o şirkete devrediyorsunuz. Alıcı ödemezse bu artık sizin değil, factoring şirketinin sorunu haline geliyor. Bu nakit akışını yönetmek için inanılmaz bir araç.
Bu mevcut alacaklar için. Peki bir de gelecekteki risklere karşı bugünden önlem almamızı sağlayan daha karmaşık araçlar var sanıyorum. Rehberde futures, options, swaps gibi isimler geçiyor. Dürüst olacağım, bu kelimeler bana biraz 2008 finansal krizini hatırlatıyor. Küçük bir mobilya ihracatçısı için bunlar gerçekten pratik araçlar mı yoksa sadece dev holdinglerin oynadığı bir oyun mu?
Çok yerinde bir soru ve endişe. Evet, bu türev araçlar kötüye kullanıldığında çok tehlikeli olabilirler. Ama doğru amaçla, yani korunma, hedging amacıyla kullanıldıklarında ihracatçı için birer can simididir. Döviz kuru riskini ele alalım. Mobilyacımız 90 gün sonra gelecek 100 bin avrosunun o günkü kurla ne kadar edeceğini bilmiyor. Bu belirsizlikle yaşamak yerine bankasına gidip bir vadeli işlem, yani forward veya futures sözleşmesi yapabilir. Bankayla bugünden anlaşıyor ve diyor ki 90 gün sonra gelecek 100 bin avromu bugünkü kurdan sana satmayı taahhüt ediyorum. Anlaşma yapıldığı an 90 gün sonra kur ne olursa olsun onun alacağı Türk lirası bellidir. Belirsizliği ortadan kaldırır.
Yani bir nevi kur riskine karşı sigorta poliçesi gibi.
Kesinlikle. Opsiyonlar, yani options ise tam olarak bir sigorta poliçesidir. Belirli bir prim ödeyerek kuru sabitleme hakkını satın alırsınız, yükümlülüğünü değil. Eğer 90 gün sonra kur sizin lehinize gelişirse, opsiyonu kullanmaz, paranızı daha yüksek kurdan bozdurursunuz.
Sadece prim yanıyor o zaman.
Aynen, sadece ödediğiniz prim gider olur.
Eğer kur aleyhinize gelişirse opsiyonunuzu kullanır ve kendinizi zarardan korursunuz. Yani bu araçlar doğru kullanıldığında KOBİ'lerin de finansal dalgalanmalardan korunarak işlerine odaklanmasını sağlar.
Ve sanırım bu alet çantasında bir de devletin uzattığı bir yardım eli var. Rehberdeki Exim Bank kredileri.
Elbette devletler ihracatın ülke ekonomileri için ne kadar hayati olduğunu bilir ve bu yüzden ihracatçılarını desteklemek için özel bankalar kurarlar. Türk Exim Bank da tam olarak bu görevi görüyor. Amacı, ihracatçıları ticari bankalardan çok daha uygun koşullarda düşük faizli, uzun vadeli krediler sağlamaktır. Bu, sadece üretim için finansman bulmalarını kolaylaştırmaz, aynı zamanda uluslararası pazarda daha rekabetçi fiyatlar sunabilmelerine de olanak tanır. Exim Bank kredisi bir ihracatçı için çok önemli bir kaldıraçtır.
Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Anlıyorum ki dış ticaret sadece bir ürünü bir yerden bir yere göndermek değil, güven, risk ve finansmanın gerçekten karmaşık bir dansı. Peşin ödemenin basitliğinden türev araçların karmaşıklığına kadar her durum için farklı bir alet var.
Rehberin de altını çizdiği gibi, bu oyunda herkese uyan tek bir doğru yok. En iyi strateji sizin kiminle, nerede, ne ticareti yaptığınıza ve en önemlisi bir şirket olarak ne kadar risk almayı göze aldığınıza bağlı. Belki de yıllardır çalıştığınız, aile gibi olduğunuz Alman bir müşterinizle açık hesap çalışmakta hiçbir sakınca yoktur. Ama Vietnam'da ilk defa iş yapacağınız bir firmayla akreditif dışındaki bir seçeneği düşünmek bile istemezsiniz. Önemli olan bu alet çantasında ne olduğunu bilmek ve doğru iş için doğru aleti seçebilmek.
Bu analizden sonra üzerinde düşünmeniz için size şöyle bir soru bırakalım o zaman. Küresel tedarik zincirleri pandemiyle, savaşlarla giderek daha kırılgan hale geliyor. Bu konuştuğumuz geleneksel finansal risklere her gün yenileri ekleniyor. Acaba gelecekte bu alet çantasına hangi yeni araçlar eklenecek? İşletmelerin artık sadece döviz kurunu değil, bir siber saldırı riskini veya iklim değişikliğinin neden olduğu bir liman kapanması riskini de finanse etmesi ve yönetmesi gerekecek mi? Geleceğin ülke riski tanımı belki de artık bambaşka bir şey ifade ediyordur.